Larva dönemi dediğimiz e, yumurtadan hemen çıkıp herhangi bir e, hayvana e, tutunup doymuş erişkin kene olarak söyleyebileceğimiz evrelerini gösterebilmektedir. Yani özellikle e, bu yıl bizim bölgemizde, yani Orta Anadolu bölgesinde ve e, kene popülasyonunun yaygın olarak görüldüğü e, bölgede bol miktarda haziran ayının e, ortalarına kadar yağış e, alındı ve havalarda gerçekten serin e, seyretti. Haziran'ın on ikisinden on üçünden itibaren ciddi bir ısınma gördük. Kenelerin normalde yumurtadan e, çıkmaları e, hava sıcaklığıyla çok yakından ilişkilidir. Belli bir sıcaklığa kadar e, ulaşmadan kene yumurtala, keneler yumurtadan çıkmazlar. Bu dönemde de gerçekten çok fazla e, kenenin yumurtadan çıktığı, tabiata e, yayıldığı, insanlara, hayvanlara e, tutunmak suretiyle onlardan e, beslendiğini görüyoruz, hissediyoruz. Çok sayıda daha doğrusu kene ısırma vakalarını da hem kendi hastanemizde hem çevreden e, görüyoruz. E, havalar ısındıkça ki biz genelde Haziran, e, Temmuz, Ağustos ve Eylül aylarında kene ısırma vakalarını daha fazla görüyoruz. E, Mart, e, Nisan e, aylarında daha az, arkasından da yine Ekim, Kasım aylarından itibaren de azaldığını e, görebiliyoruz. E, kene mutlaka e, dört fazı vardır. Bu dört fazdan birbirlerine geçerken e, ya hayvandan ya insandan e, kan emmek ister. Sıcak havalarda bu ihtiyaçları daha fazla e, arttığı için kan emme ihtiyaçları hem hayvanlardan hem de insanlara e, doğru gelip onlardan tutunup kan e, e, emme, onları ısırma e, riskinin daha yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Yani keneler yumurtadan çıktıktan e, sonra biz ona larva diyoruz. Mutlaka e, nif haline gelebilmesi için bir e, beslenmesi e, gerekiyor. Bu da genelde e, sürüngen şeklinde olabilen, özellikle tavşan gibi, e, işte kirpi gibi, e, fare gibi hayvanlara beslenmek suretiyle onlardan emerler. Çünkü bunlar çok küçüklerdir ve daha küçük hayvanlara tutunma ihtimalleri daha yüksektir. Çünkü onlar da yere sürünerek gittikleri için onlardan düştüklerinde biz aç nif diyoruz e, onlara. Niflerin de yine e, kendilerini e, bir üst e, aşamaya geçebilmeleri için, erişkin hale gelebilmeleri için beslenmeleri gerekiyor. O zaman da daha fazla vahşi hayattaki hayvanlara tutunuyorlar. Yani işte bir tilki gibi, bir ayı gibi, bir domuz e, gibi, bir e, Tavşan gibi hayvanlara daha fazla e, tutunuyorlar ve bunlarla ve insanlara yakın yerlere kadar gelebiliyorlar. Arkasından da bunlardan bırakıyorlar ve bunlardan bırakıldığı zaman e, erişkin olabilmeleri için açlar, tekrar e, bir şekilde e, tutunmaları gerekiyor. O dönemde de ya hayvanlara, evcil hayvanlar, işte koyundur, e, sığırdır, o bölgede bulunan hayvan cinsine göre hayvanlara tutunabiliyor veya da insanlara e, tutunmak e, suretiyle e, tekrar e, karınlarını doyuruyorlar. Erişkin olduğunda çiftleşiyorlar e, ve e, arkasından da erişkin e, kene yumurtluyor. Yaklaşık bir kene on bine yakın yumurta bırakabiliyor. Yani bizim genelde mücadele etme e, alanımız bu alandır. Eğer bunlar yumurtalarını bırakmadan önce daha bizim kendi hayvanlarımız üzerindeyken bunları bir şekilde bertaraf edebilirsek keneyle yapabileceğimiz en büyük mücadeleyi de yapmış oluruz.
Bak bak bak. Yıllarca kez üzerimizden atmamıza rağmen birini diğerine bakarken bir tane de benim üzerime gelmiş. Kaç kez aşağı attık, yine geldi. Şu an tutunmaya çalışıyor. Arkadaşlar bu şakaya gelecek bir husus değil. Bu hayvanlar felç veyahut da ölümcül enfeksiyonlara yol açıyor.
Üzerimde kene.
Çok değişik değişik tipleri var bunların.
Arkadaşlar
Defalarca kez attım üzerimden, bak geri çekiliyorum. Şimdi bak ben nasıl bulacak. Şimdi tutunacak.
bakın arkadaşlar, keneler nasıl insanlara doğru geldiğini şu an gösteriyorum. Bak o kadar hızlı geliyor ki insanlar o kadar çabuk buluyor ki yani kenenin radarına girdikten sonra yani size bulması imkansız, yani imkansız diyecek kadar az.
Geri çekildikçe sağa koşuyor.
Yani geri çekildikçe size doğru geliyor bakın. Yani bunu kene sizi gördükten sonra bulmaması imkansız yani. Buluyor. Kenenin radarına girdikten sonra sizi bulmaması kesinlikle imkansız. Yani ben ilerledikçe şu an kene de bana doğru ilerliyor. Görmüş olduğunuz gibi. Bak ben dönüyorum. Kene de dönüyor. Bakın arkadaşlar.
Şu an kene beni resmen takip ediyor. Burada da dönüyorum arkadaşlar. Yani kenenin yönü bana doğru döndü bak. Bak kene burada yine döndü, bana doğru geliyor. Bak geldi arkadaşlar. Şu an ayağıma çıkıyor, görüyorsunuz.
Çıktı mı?